Roma uygarlığını anlatırken rahatlıkla onların yol yapan bir medeniyet olduklarını söyleyebiliriz. Anadolu topraklarında da pek çok medeniyet önemli ticaret güzergahlarında yollar yapmıştı. Ancak Roma yol yapımına belirli standartlar getiren, kaldırımlarıyla, su tahliyesiyle günümüz yollarına benzer bir şekilde hazırlayan ve ulaşım ağını imparatorluğun en ücra yerine kadar genişleten ilk medeniyet oldu. Yollar sayesinde askerlerini, kanunlarını, mimarilerini ve medeniyetlerini Avrupa'nın ve Akdeniz'in her yerine taşıdılar. Roma İmparatorluğu'nun gelişmesinde önemli bir rol oynayan yol sisteminden, nasıl yapıldığından ve etkilerinden bahsedeceğiz. Roma'nın İtalyan Yarımadası'ndan çıkıp bütün Avrupa'ya ve Akdeniz'e hakim olmasında en önemli katkılardan birini gittikleri her yere götürdükleri yollar sağlamıştır. Askerlerin ve haberlerin hızlı hareketini sağladığı gibi büyük bir alana yayılmış imparatorluk içindeki ticaretin kolaylaşmasına da önemli miktarda yardımı dokunmuştur. Bu geniş yol ağı sayesinde Roma'nın bir ucundaki Hadrian Duvarı'ndan yola çıkıp Kızıldeniz ve Basra Körfezi'ne kadar gidebilirdiniz. Olabildiğince düz bir hat olarak giden, hız, konfor ve dayanıklılık için kaplanmış olan bu yollarla uzak vilayetlerde gelişen olaylar birkaç gün içerisinde Roma'ya iletilebiliyordu. Toplamda 400 bin kilometreye ulaştığı tahmin edilen Roma yol ağı, tipik Roma tarzı ile inşaat ya da kullanım özelliklerine göre farklı türlere ve alt türlere ayrılmıştı. Mesela hazırlanış şekline göre yollar, kaplanmış ve toprak yollar olarak iki ana türe ayrılıyordu. Kaplanmış yollar Roma'da büyük şehirler arasında ana trafiğin aktığı yolların hemen hemen hepsini kapsıyordu. Bu yollardan Avrupa, Anadolu ve Afrika genelinde yaklaşık 80 bin ila 100 bin kilometre arasında hazırlanmıştı. Toprak yollarsa ana yollardan yayılan dallar olarak düşünülebilir. Bu tür yollardansa tahminen 150 bin ile 250 bin kilometre arasında açıldığı tahmin ediliyor. Roma yolları, kullanım alanları, coğrafya ve harcanan paraya göre de farklı özelliklerde ve türde olabiliyordu. Bunu da diğer pek çok şey gibi belirli standartlara ve türlere ayırmışlardı. Roma'ya göre yollar 3 ana kategoriye ayrılıyordu. Bunlardan birincisi Via Publica yani devlet yoluydu. Devlet yolları, yapımı ve bakım masrafları kamu tarafından karşılanan yollardı. Bu yollar genel olarak yolu yaptıran kişinin adıyla anılırdı. Yapılırken de genelde 5 metre genişliğinde olurdu. Bu sayede iki at arabası karşı yönden ilerlerken birbirini engellemeden geçebilirdi. Kamu malı sayılan yollar, askerler ve haberciler başta olmak üzere herkesin geçiş hakkının olduğu yollardı.
Ancak kamu dışında kullanımı genelde ücrete tabiydi. Bu ücretlerse genelde yol başlarında, köprü ya da tekne ile nehir geçişlerinde toplanırdı. Kamu yollarının yapımı Roma idaresi açısından önemli bir meseleydi. Bu yolların hem yaya hem de araç geçişine elverişli olması, olabildiğince dönüşsüz, düz çizgiler halinde olması tercih edilirdi. Ayrıca yollar yapanların isimleriyle anıldıkları için de olabildiğince kaliteli yapılmasına çaba gösterilirdi. Roma soyluları arasında isimlerinin önemli yollarla anılması bir tür statüydü. İkinci tür yol ise Via Privatae yani özel yoldu. Bu yollar adından da anlaşıldığı gibi özel şahısların arazilerinden geçen, yapım ve bakımından yine aynı şahısların sorumlu olduğu yollardı. Bu yollar aynı ana devlet yolları gibi taş döşeli olabileceği gibi çakıl döşeli de olabilirdi. Bu yolların kullanım hakları, geçen kişilerden ücret alınıp alınamayacağı tamamen yolun sahibine ait bir karardı. Üçüncü tür yol ise Via Vicinalis yani oluşan yollardı. Bu tür yollar köy ya da küçük yerleşim birimlerinden başka bir yerleşim birimine doğru giderken meydana gelen yollardı. Bunlar bazen kamu, bazense özel yol olarak kabul ediliyordu. Yapımcısı belli olmayan yollarsa doğrudan kamu yolu olarak sayılıyordu. Bu yolların bakımından bölgenin idaresi sorumlu olmakla birlikte yolun geçtiği bölgelerdeki arazi sahiplerinin de yolun bakımına ait sorumlulukları bulunuyordu. Peki Roma'nın ünlü yolları nasıl inşa ediliyordu? Roma yollarının yapımı günümüz yol inşasına benzer bir yöntem ile hazırlanıyordu. Öncelikle birleştirilecek olan iki şehir ya da askeri kale arasındaki en kısa ve düz yolu tespit etmek için saha keşfi yapılıyordu. Roma'nın erken dönemlerinde yol güzergahları belirlenirken yolun olabildiğince düz olması için gayret gösterilirdi. Bunu sağlamak içinse yollar 20 dereceye kadar varan eğimlerde olabiliyordu. Ya da gerekirse kayalar kesiliyor, tüneller açılıyordu. Erken Roma devrinde dağ geçişleri için 1 kilometreye varan tünellerin kazıldığı biliniyor. Hat belirlendikten sonra yol üzerindeki ağaçlar, kayalar gibi büyük engeller kaldırılmaya başlanıyordu. Temizlenen sahaya gelen inşaat mühendisleri, Groma adı verilen ve günümüzdeki arazi ölçüm cihazları gibi kullanılan bir alet ve işaret çubuğuyla yolun hatlarını belirliyordu. Belirlenen alan yapılacak yolun genişliğine göre zemin kayasına ya da sert toprağa gelene kadar kazılıyordu. Sağlam zemine ulaşıldıktan ve zemin düzlendikten sonra açılan çukurun iki yanına kılavuz taşları döşenirdi. Bunlar hem çalışmayı kolaylaştırır hem de kaymaları önlerdi. Kılavuz taşlarından sonra ise zemin, inşaatın yapıldığı coğrafyada bulunabilen türde büyük kayalar ile doldurulurdu. Bu şekilde temel yapılır ve yolun zemini sağlamlaştırılırdı. Kayaların üstüne ise daha ufak boyda taşlardan bir katman dökülürdü. Taşların üzerine ise agrega yani kum ve çakıl karışımı serilerek taşların arasındaki boşluklar kapatılır. Bu sayede düz bir zemin elde edilirdi.
En üst katmana ise ince çakıl, kum ve kil karışımından oluşan son katman serilirdi. Bu toprağın kirli yapısı su geçirmezlik özelliğini arttırıp yolun dayanıklılığına katkı sağlardı. Killi katman serilip düzlendikten sonra ise yol ıslanırdı. Bu taşlar arasındaki boşlukların dolmasına, ayrıca kilin yerleşerek düz ve sert bir zemin oluşmasına yardımcı olurdu. İşlemi hızlandırmak içinse günümüzde kullanılan silindirlerin benzeri silindirler hayvanlarla çekilir ve zeminin sıkıştırılıp düzlenmesi sağlanırdı. Ezilen ve ıslanan yol kuruyup sertleştikten sonra üzerinden insanların, hayvanların ve yük arabalarının geçişine dayanacak kadar dayanıklı bir hal alırdı. Roma yollarının bir kısmı bu şekilde kullanıma açılırdı. Büyük şehirleri bağlayan ve genelde zengin ve soyluların finanse edip sorumlu olduğu yollardaysa bu katmanlara ek olarak yolun üzeri düzeltilmiş taş ya da mermerle kaplanırdı. Bu taş tabaka yanlara doğru eğimli bir şekilde dizilirdi. Bu sayede yağmur yağdığında su yanlardaki kanallara akar ve yolu kuru bırakırdı. Döşenen bu taşlar fotoğraflarda genelde görüldüğü gibi aralıklı ve yamuk değil, normal bir yol gibi düzgün hazırlanır, herhangi bir girinti çıkıntı olmazdı. Bahsettiğimiz büyük yolların iki yanında ayrıca yaya kaldırımları da inşa edilirdi. En son olarak ise hattın güvenliğine katkı sağlamak için yolun 20'şer metre yanında hendekler açılırdı. Yol tamamlandıktan sonra ise yolun başlangıç noktalarına inşaattan kimin sorumlu ve sponsor olduğundan bahseden bilgi taşları konurdu. Bunlara ek olaraksa bulunduğunuz yolla hangi şehirlere gidebileceğiniz ve bu şehirlerin ne kadar uzakta olduğu da işaret taşları üzerine işlenirdi. Roma forumunda ise Millennia Aurea yani altın işaret bulunurdu. Bu taş üzerinde Roma'dan çıkan yollar ve gidilen şehirlerin isimleriyle mesafeleri yazılıydı. Millennia Aurea taşının bütün yollar Roma'ya çıkar sözünün de kaynağı olduğu tahmin edilir. Hazırlanan yollar üzerinde kurulan mola ve konaklama yerleri, posta istasyonları sayesinde özellikle Roma yetkilileri ve habercileri devasa imparatorluk içerisinde devri için inanılmaz hızlarda seyahat edebiliyordu. Önemli kişiler at değiştirerek bir gün içerisinde 320 kilometre mesafeyi aşabiliyordu. Ya da standart bir devlet postası günde 80 kilometre gidip posta istasyonlarına dağıtım yapabiliyordu. Elde ettikleri hız ve imkanlarla hızlı ve güçlü bir şekilde yayılan Roma, yolların yardımıyla İtalya'daki bir şehir devletinden dünya tarihinin en uzun ve etkili devletlerinden biri haline geldi. Yolların önemini Roma sayesinde kavrayan diğer medeniyetler de bu yöntemleri uyguladı ve günümüzdeki karmaşık, insanlığın yaşam damarları haline gelen ulaşım ağları meydana geldi.